Şu tekne değil mi? Hadi binelim.
Biri bizden yukarı aşağı nereye istiyorsanız oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Gel bu yandan gidelim mi?
Gel. Yukarı çıkıyoruz değil mi? on beş dakika sonra kalkacak dediler ama. Ha?
Burada da çok güzel böyle.
Burası da çok güzel, evet.
Teyzemin şunda fotoğrafı var.
Şurada değil mi?
Ha.
Biz ilk defa seninle tekne turuna geldik değil mi?
İkimiz birlikte.
Baş başa. İlk defa değil mi? Şurada oturalım, burası güzele benziyor. Almina bak şurada gel. Şuraya yaslanırız, gel gel. Bak şurada. Şuraya gel, yanıma bak. Şuraya.
Anne ben niye o...
Şurası daha güzel değil mi?
Ne fark etti? Ben senin pardon kolaçın oradaydım.
Evet.
Anne diyorum, annem niye beni zorluyor ya?
Bu poşet bana çok ağırlık oldu ya. Neyle giderken poşeti mi tutacağım? Kamerayı mı tutacağım? Hangi birini tutacağım?
Beni
Seni mi tutacağım? Ahtapot muyum ben?
Diren'le önce baş başa balık, sonra tekne turu. Beraber romantik olan her şeyi yapıyoruz. Beraber sinema, <laughs> tekne turu, restoranda yemek yemek.
E ne güzel sevgiliye falan. Mum, bir mumumuz eksik.
Evet, yakında onu da yaparlar. Yaparız. Tüm sanırım öyleyiz.
Biz sevgili miyiz?
Tüm romantik şeyleri annemle beraber yapıyoruz. Yazık babam da dayımla yapıyor her şeyi.
Yani. Herkesin bir ruh eşi vardır. Değil mi?
Kesinlikle.
beş dakika dediler, biz tekneye bindik. Kaç dakika oldu?
Max yirmidir.
Tahmini yirmi dakika falan oldu. Belki de yarım saat hala bekliyoruz teknenin kalkmasını. İnşallah bütün temennimiz kalkması.
on beş lira. Turistlere daha pahalı, yüz yüz yirmi lira bir şey diye hatırlıyorum ben.
Doğru, hayvanat bahçesinde. Burada da yazıyı okudu. kırk beş dakikası altı yüz turistlere, Türklere yarı fiyatına.
Türklere iki kişi altı yüz, turistlere kişi başı.
Takipçilerimiz gördü, gene el salladılar oradan bize. Şurada arkadalar.
Uykum geldi ha benim.
Ya vallahi çok sıkıldım ya.
Ama iptal de ettiremiyoruz.
Kalkacaksa kalksın.
Sorun orada.
Niye?
Sonuçta parayı tur yerine veriyoruz. Fiş kesiyorlar.
on beş dakika dediler.
Anne her türlü kırk beş dakikalık bir şey gidip geleceğiz.
Aşkım ama on beş dakikaya kalksa şimdi gidip döneceğiz. Ama
Ama anne kimse demez ki hani bir saat sonra kalkacak yani yarım saate kalkacak. Ya of, bir şey olmaz, otur bekleriz.
efendim? Damla. Damla değil. Misiniz?
Hareket ederken aşağıya doğru.